Sevgili öğrencilerim merhabalar. Kesirleri birbirine çevirmeye çalışacağız. Öncelikle tam sayılı kesirlerimin bileşik kesre, sonra da bileşik kesirlerin tam sayılı kesire nasıl çevrildiğini örnekler üzerinde bir güzel çalışacağız. Başlıyoruz. Okunuş 1 tam 1 bölü 3. 1 tam 1 bölü 3. Ne yapacaksın? Şimdi şu çizgini sen bir çiz. İlk öğretmem gereken şu. Şurayı kopyala, buraya bir yapıştır. Evet, paydayı hallettik. Paydayı ne yapacakmışız? Kopyala yapıştır. Sonrası arkadaş bununla bunu çarpıyorsun. 3 kere 1 3. Çıkan sonuçla üst katı topluyorsun. 3 kere 1 3, 1 daha 4. Evet. Şimdi ne oldu? 1 tam 1 bölü 3 olan tam sayılı kesrim 4 bölü 3 bileşik kesrine eşit oldu. Örneklerime devam edelim. Çizgimi çiziyorum. Buradaki 5'i kopyala yapıştır yapıyorsun buraya. Hop. 5 buradan buraya geldi. Neydi? Önce çarpma yapıyorsun. Burada bir çarpma var. 5 kere 2 10. Buradan çıkan sonuçta burayı topluyorsun. 5 kere 2 10 artı 3 10 3'ü buraya yapıştırıyorsun. 2 tam 3 bölü 5 olan tam sayılı kesrim 13 bölü 5 bileşik kesrine eşit oluyor. Olayı anladın. Şimdi sen çizgiyi çizdin. Hop, bunu kopyala yapıştır yaptın. Paydaya 7'yi kopyala yapıştır yapıyorsun. 4 kere 7. Önce çarpma yapıyoruz. 4 kere 7 28. Artı 3 31 bölü 7. Oldu da bitti. Bunu tek başına yapabilirsin. Artık sana inanıyorum ve güveniyorum. Yaptın bile değil mi? Ne yaptın? Hemen çizgini çizdin. Paydada gördüğün 10 numarayı buraya kopyala yapıştır. 10 numara burada. 10 çarpı 3. 10 çarpı 3 30. Artı 7 37. Ne oldu? 3 tam 7 bölü 10 tam sayılı kesri 37 bölü 10 bileşik kesrine eşit oldu. Tamam mıyız? Şimdi diğer arkadaşa gelelim. Biz ne yaptık? Tam sayılı kesirlerimizi bileşik kesire çevirdik. Şimdi ise bileşik kesirlerimizi tam sayılıya çevireceğiz. Pay ve paydası eşit olan ve üst kat büyük ise bu arkadaşlara bileşik kesir diyoruz. Eşit olunca da bileşik oluyor. 5 bölü 5, 12 bölü 12 gibi. Üst kat büyük olunca zaten bileşik oluyor. Şimdi bunda ne yapacağım? 12 bölü 5'i nasıl tam sayılıya çevireceğiz? Arkadaş 12 bölü 5 diyorsan sen 12'yi 5'e bir böl.
12'de 5 2 kere var. Burası 10. Kalan 2 mi? Şimdi burada şunu çok iyi dinle. Bunu öğrendiğin zaman zaten diğer örnekleri çatır çutur yapacaksın. Bak 3 kat oluştu burada. Birinci kat, orta kat, en alt kat. Burayı gördün mü? Bak üst, orta, alt. 3 katlı bir şey yaptın burada. Orta katı tam ortaya yazıyorsun. Orta katı ortaya yazıyorsun. Orta kat ortaya. En alt katı en üste yazacağız. En alttakini üste yazıyorsun. Üst katı en alta. Yani burası orta ortaya gidiyor. Altla üst yer değişiyor. Bir de şu kolaylık var. Bunlar aynı olacak. Bunlar aynı olacak. Yani burada da bunu kopyala yapıştır yapabilirdik ama içeride olay karışmasın diye. Ortadakini ortaya koyuyoruz. En alttakini üste, üsttekini alta koyuyoruz. Şurada 3 katlı bir ev yaptıktan sonra. 12 bölü 5, 2 tam 2 bölü 5 eşit oldu. Şimdi bunu yapıyoruz. Tamam. Paydanın 3 olacağı garanti. Ama işlemimi de yapayım. 10'u 3'e bölüyorum. 3 kalan 9 1. Bak nasıl öğreniyorduk? 3 katlı yapıyorduk şöyle. Bak 1, 2, 3 katlı yaptık mı? Orta katı tam göbeğe yazıyorsun. En alttakini üste yazıyorsun. En üsttekini alta yazıyorsun. 10 bölü 3 eşittir 3 tam 1 bölü 3 kesrine diyoruz. Olayı anladık mı? Bunlar aynı olacak zaten, korkma. Ama hani karışmasın diye ben şöyle bir 3 katlı ev yapıyorum. Ortayı ortaya yazıyorum. En alttakini üste, üsttekini alta. 33 bölü 8. 33'ü 8'e bölersem 4 kere var. 32 ve kalan 1. Ne dedim sevgili öğrencim? 3 kat yaptıktan sonra 1, 2, 3 kat yaptıktan sonra orta direği ortaya yazıyorsun. 4 tam. En alttakini yukarıya yazıyorsun. En üsttekini aşağı yazıyorsun. Ve 33 bölü 8 bileşik kesri 4 tam 1 bölü 8 tam sayılı kesrine eşit oluyor. Sağlamasını da yapabilirsin. Bak bununla bunu çarp. 5 kere 2 10. 2 ile topla 12. 12 bölü 5. Burayı verdi mi? Tamam. 3 kere 3 9. Bununla topla 10. 10 bölü 3. 4 kere 8 32. Bununla topla 33. Bu da sağlaması. Tamam mıyız? Demek ki hepsini doğru yapmışız. Tebrikler bize. Anlaşıldı mı? Tam sayılı kesirleri bileşiklere, bileşikleri tam sayılara bu şekilde çevirirsen kesirler konusunda başarılı olursun. Hadi bakalım, diğer videolarda görüşmek üzere.